Tarihi Darıca Çınaraltı Meydanı, vatandaşların ilgi odağı olmaya devam ediyor. Darıca Belediyesi tarafından modern bir görünüm kazandırılan Çınaraltı Meydanı, şehre yakışan estetik bir alan olarak inşa edildi. Kent mobilyaları ve çeşitli bitkilerle zenginleştirilen meydan, Darıcalıların huzur bulabileceği bir mekan haline geldi. Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, yeni proje hakkında yaptığı açıklamada, "Çınaraltı'nın tarihi ve doğal dokusunu koruyarak günümüze uyarlayacağız. Kentte bütünleşen bir meydan inşa ederek vatandaşlarımızın huzur bulmasını sağlayacağız," demişti. Çınaraltı Meydanı, tarihiyle tanınmakta ve T R T bir ekranlarında yayınlanan Darıcalı yapımcı ve senarist Birol Güven'in yapımcılığını üstlendiği seksenler dizisine ev sahipliği yapmıştır. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte, Darıcalı vatandaşlar ve çevre ilçelerden gelen misafirler, Çınaraltı Meydanı'nda çaylarını ve kahvelerini yudumlayarak keyifli zaman geçiriyorlar.